Bugün sizlerle birlikte on tane premium sandık açacağım. Gördüğünüz gibi on tane. Şunu onlu yapabiliyorduk aslında. Neyse, böyle birer birer açalım. Birincisi. İkincisi. Yine bir şey çıkmadı. Gümüş parçacıklar çıkıyor. Geç dedim. Hayır. Bu dördüncüsü. Yine çöp. Bak bu sefer geçmeyeceğim. Haydi. Ya çıldırdım. Ne olur çık. Hayır ya. Hayatımda en şanssız kişi ben miyim? Hadi. Oo. Bu güzel bir şey de çıksın. Kaç tane açtım la? Yeniden bu son. Saydım. Bu son. Yok. Bütün emek çöp ya. Çöp ya valla. Aa bunlar ne ya? Bir tane güzel bir şey çıktı. O nerede bari? Aa bak bu ne? Tövbe tövbe. Neyse, videonun sonuna geldik artık. Çıldırdım. Bay bay.